Var ya.
En azından bu demesin bana parayı ver.
Ko- Alo.
Ben sana tamam veriyorum, tamam tamam veririz, tamam mı?
Tamam abicim. Şey direkt turiste.
Dur başkan, videoyu iptal et. Abi çeksin, ona verin parayı. Koy cebine parayı.
Ha.
No problem.
Kaç para verdiniz?
bin iki yüz toplam.
Al şu parayı, ver.
Gerçek e, gerçek nar suyunun fiyatı neyse onu alacaksın. Ondan sonra üzerini vereceksin.
Gerçek.
Ya kaç lira?
Tamam abi, ben sana konuştum gereken onunla ben şimdi.
Evet.
Ver.
Tamamen bin iki yüz iade ediyorlar.
Ver, ver, ver.
Versin abi.
Al. Okey.
Teşekkürler. So,
Ee, problem.
two, four, six, eight, ten.
Sen çevir abi.
And then give them two for the juice.
Two hundred.
Şimdi
For the juice.
Two, two hundred?
Still, we pay for the juice.
Juice, yeah.
We pay for juice.
Thank you. Okey.
Okay. Yeah.
Okay, now we need your signature.